Evet. Bu gece pazarı geldi. Ben bugün oynadım da bayağı ama yani o kadar gece pazarı umurumda değildi ki. Neyse. Yani bunu satın alanı görmedim. Oynayanı da görmedim. Hani hesabınızda bundan varsa bir psikoloğa görün. Bu arada mikrofonun pop filtre yırtıldı. Sesim patlayabilir. Bu arada mikrofon değilsem de aklınıza şöyle bir şey gelmesin yani. Kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. Oyun niye gözükmüyor? Full ekran açayım direkt. Background'ımda da seksi karı var gördün. Neyse.
Görmedim.
Böyle bir şey var mı oğlum oyunda?
Evet. Ne var?
Ho, Ares'in şu şeyler taşlığa benzemiyor mu? Charger.
Allah'ım meselli ya.
Bunları açıyorum. Bence bu fena değil ama yani alan bir tık enayidir. Oha bu güzel.
Walter.
Hadi 8.
Cinet Ghost.
Ama ben almayacağım tabii. Maviyi açıyoruz.
Sanki parası var orası.
630 bak bu 630 alınır bu arada.
Alınmaz mı? O ne amına koyayım.
Call of Duty Ghost işte. Call of Duty. Tamam. Tahmin et ne çıkacağını. Bütün hepsini alıp bu hesabı sana veriyorum.
Ananı sikeyim.
Evet.
İkisini de mi bileceğim?
İkisini de bileceksin. Çok düşük şansın yani. İlk bununla başla hadi.
Dur bekle. Yıldırım bıçak.
Flash bıçak he bakalım.
Aynen. Ananı sikeyim.
Aa, kaplan gel ay dişi.
Kaplan dişi neymiş moruk? Bunda da asil var.
Bundan <laughs> Look at this.
Bu ne ya?
İlk mavileri açıyoruz.
Maviler geldi ama.
Bundan Gay Vandal çıkacak.
Aynı anda aç.
Şenlik. Aha. Priz bu güzel. Ama sikimizde değil biliyorsun ki. <laughs> Oha, Prisma 2 Stinger.
<laughs>
Şey, gece pazarıma Prisma 2 seti geldi. Halbuki ikisi gelmiş. Lavuk gibi gideceğim. İlk önce şimdi bunu açacağım. Bilal'in dildosu.
Çekimsel uranyum nuru ateşleyici sopa.
Bilal'in dildosu geldi. <laughs> Bunların üçünü aynı anda hop açtım. Oha, tabanca seti. Evet arkadaşlar, mağazama bütün tabanca setleri geldi. <laughs> Bu güzel. Bu daha güzel. Bu da fena değil. Çok da sikimde değil, almıyorum zaten. Bu kadar.
Moruk birilerine hesap alalım, gece pazarlarını açalım. Dur. Beytullah abi yazayım, gir hemen.
Git.
İzleyicilerimin gece pazarını
Tamam lan hadi. Evet, Mr. Small altın takipçime sürpriz yaptım, hesabını plata kastım arkadaşlar. <laughs> İlk önce daha öyle bir şey.
demir siken topuz mu?
Oğlum oyun HD ne güzelmiş.
<laughs> Uy.
İki tane bıçak. Bir adet mor işte. Bu yeşil bu. Neyse şimdi bu otları <laughs> açıyorum ben. Oha oğlum ikisi de aynı şey çıkıyor. İkidir.
Kış harikası seti geldi arkadaşlar.
Maviyi açıyoruz. Bu arada bu neyse. Prizma güzel de Baki kötü. Moru açalım. Bak yine bu iki seti bil. Bu hesabı değil de aynı teklif geçerli.
Asil.
Bu asil. Açalım.
Ha yine kaplan dişi.
Allah belanı versin kaplan.
Kaplan dişi.
Asil amına koyayım.
Buna da asil dedi. Gönye çıktı.
Aynısı geldi lan.
Hayır.
Yok. Gönye geldi amına
Gönye bu. Bu hesapta skin var değil mi? Oha.
koyayım.
Oha. Deathmatch atmadın mı?
Abi hesap gitti, haberin olsun.
Yok ya, deathmatch oynayacağım bir tane. Gece pazarı için takipçimin hesabını istedim.
Deme deme.
Hesabı çaldım. Ay, oyun kasıyor lan, 60 Hz ne? Yitik'te skin vardı. Bu ne oğlum? Oldu oynuyor biri.
Ha Salih de veriyor, çık.
Dur biraz oynayalım ya, sarıyor ya.
Oğlum sen salak mısın ama?
Neden?
Eğime bak.
Ha?
Eğime bak.
Tamam çık. Kötü oyun, dur düzeltelim de şimdi.
Oh my goodness.
Tıkladık.
Ne sikeyim.
Nasıl simetrik ama baksana 2-2. Bunları aç.
Bütün.
Oha bu ne? O bu harbi güzel ha.
Güzel lan bu.
910 yani bu fiyatı. Galeri Marshall. Şeye benziyor lan bu. Zaten öyle. Beta skin'i. Beta'dan beri var bu. Bu LGBT Odin.
Tam Salih'e göre ama.
Bu ikisini tahmin et. Salih'e bu skinleri alıyorum.
Hay Allah. Prizma Vandal.
Prizma Vandal mı oğlum? Yok ki bu. <laughs>
Ne var ki bu renkte bilmiyorum ki.
At salla bir şeyler ya. Asil'le aynı klasman işte.
Bilmiyorum, aç ya. Aynı klasman mı?
Evet.
O zaman ağaç Vandal.
Çıkarsa Salih'i alıyorum. Ha ha ha.
Uy, bu arada iyi lan.
Bok gibi vaza, tamam. Bu da bitti.
Var mı başka enayi?
Bu hesabı da aldık.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?